İnanamıyorum, inanamıyorum. Alper neler yapıyor böyle? Süper oyuncakları düşmanlarımla doldurdu. Şimdi de kum adam burada. Nefret ediyorum senden. Ama neyse, bu sefer bir de benden var kutunun içinde. Oldukça da iyi görünüyor. Birazdan onları daha yakından göreceğiz arkadaşlar. Bu arada Rage of the Game, orada mısın? İsmini doğru söylemişimdir umarım. Eskiden birçok örümcek adam oyuncağım varmış ama kaybetmişsin. Önemli değil. Biz hep buradayız. Bizi takip et dostum. Neyse, şimdi gitmeliyim. Oyuncaklar açılsın. Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Gördüğünüz gibi yeni bir örümcek adam, Ultimate Örümcek Adam oyuncak setiyle karşınızdayım arkadaşlar. Kutunun içerisinde bir iyi bir de kötü karakter var. Kötü karakteri tanıdığınızı tahmin ediyorum arkadaşlar. Evet, kum adam kutunun içerisinde ve bir de örümcek adam figürü var. Daha önceki videolarda bana çok yardımcı oldunuz arkadaşlar. Figürlerle ilgili sizden gerçekten çok iyi bilgiler öğreniyorum. Hepinize bu yüzden çok teşekkür ederim. Hadi şimdi arkadaşlar bu oyuncaklar da kutunun içinden çıksın. İşte iki oyuncak figürü de şu an karşımızda duruyor arkadaşlar. Bir tarafta örümcek adam, diğer tarafta da kum adam. Acaba önce hangisine yakından baksak? Zannedersem arkadaşlar önce kum adamla başlayacağım. Aferin, güzel seçim, güzel seçim. Hadi başlayalım Alper. Ve işte örümcek adamın en güçlü düşmanlarından kum adamla şu an karşı karşıyayız. Bize biraz sinirli bir şekilde bakıyor sanki. Şu gözlere, şu çatık kaşlara bakar mısınız arkadaşlar? Zannedersem agresif bir kişiliğe sahip. Evet, kuma hükmediyor. Hiçbir şekilde silahlardan etkilenmiyor diye biliyorum. Tabii siz daha detaylı bilgi sahibiyseniz bana lütfen yardımcı olun arkadaşlar. Aranızda Bay Oyuncu var biliyorum. O son günlerde bana Örümcek Adam dünyası ile ilgili çok iyi bilgiler verdi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Oyuncağın arkadaşlar hemen nasıl hareket ettiğini göstereyim. Bu şekilde kolunu hareket ettirebiliyoruz. Burayı görüyorsunuz. Kumdan yapılmış bir kol. Diğer tarafta bu kolu da bu şekilde hareket ediyor. Ve ayaklarını da bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dizden kırılmıyor. Şu şekilde ayağını da göstereyim. Bir kolu ve bir ayağı şu an kumdan yapılmış durumda. İşte karşımızda Örümcek Adam dünyasından kum adam.
Ben kum adam. Artık ben de süper oyuncaklardayım. Buranın en güçlüsü benim. Var mı itirazı olan? Kerim Yılmaz, sen geçen gün Alper'in mavi arabasına kum canavarı adı vermişsin. Sen kim oluyorsun da ona kum canavarı diyorsun? Kum canavarı benim, tamam mı? Bunu aklına sok. Kum adamdan sonra şimdi de karşımızda örümcek adam. Gördüğünüz gibi üzerinde farklı bir zırh var. Bu zırhın ona farklı özellikler ve farklı güçler kattığını duymuştum. Tam olarak bilgi sahibi değilim ama görünmez olmakla ilgili bir güç kattığını duydum. Bunun dışında yeşil cinle zannedersem bu kostümle mücadele ediyormuş. Pek bir bilgi sahibi değilim ama aranızda bunu bilenlerin olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Onların yardımlarını rica ederim. İşte oyuncağın arkadaşlar taşıdığı görmüş olduğunuz gibi bir silah var. Bunun dışında arkadaşlar oyuncağın ayağını dizinden kırabiliyoruz ve bu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Kolu da gördüğünüz gibi bu şekilde hareket ediyor. Bu şekilde açabiliyoruz. Bakalım kafası hareket edecek mi? Evet, o da rahat bir şekilde hareket ediyor. Bunu fırlatmamız için buradan bastırmamız lazım. Bakalım olacak mı? Şöyle bir deneyeyim. Evet, çıkarıyorum. Evet, hızlı bir şekilde fırlattım. Pek kullanışlı değilmiş ama zaten bizim odağımız şu an örümcek adam figüründe. İşte şöyle döndürüyorum. Örümcek adamı biraz daha yakından görüyorsunuz arkadaşlar. Hey sen örümcek adam, buraya baksana. Ne oluyor kum bozuntusu? Sorunun nedir senin? Sorunum mu? Sorunum sensin. Şu an yayında olmasak seni bir güzel pataklardım. Neyse, yayından sonra görüşürüz seninle. İlerleyen videolarda görüşeceğiz. Arkadaşlar şunun tipine bakın. Ben daha iyi değil miyim? İki oyuncak figürü Örümcek Adam ve Kum Adam son kez karşımızda duruyor arkadaşlar. Figürlerle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Batuhan Kökler, Berke Sezer, Örümcek Adam'la ilgili bildiklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olabilmek için de süper oyuncaklara abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, size muhteşem bir haber YouTube'dan. Yepyeni bir uygulama başlatmış. Hem bütün tablet ve akıllı telefonlar için geçerli. Burayı tıkladığınız zaman anında Süper Oyuncaklar kanalına abone olabilirsiniz. Ya da burayı tıkladığınız zaman bizim eğlenceli diğer videolarımızı seyredebilirsiniz. Gerçekten benim gibi inanılmaz.